Sizinle bugün domates, marul ve ıspanak çeşitlerini tanıtmayacağız. Bu arada Acun Tohumculuğa teşekkür ederiz. Bunu bulduğum için böyle başlayayım dedim. Arkadaşlar bugün çok farklı bir şey yapacağız. Bugün gördüğünüz bozulmuş olan lavabomun bataryasını tamir edeceğiz. Ne alakası var diyeceksiniz. Arkadaşlar ben bunu daha önce Nasıl Yaptım kanalının yöneticisi, sahibi sevgili kardeşim, sizin bildiğiniz ismiyle söyleyeyim, sevgili komünist kardeşim yaparken görmüştüm. Bu sefer benim başıma geldi, ben de yapacağım dedim. Ve inanın bu fragmandan sonra gerisini Nasıl Yaptım kanalında izleyebilirsiniz. Yapacağım. Yalnız sizden bir tek şey rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen bu kanalın 1000 aboneye ulaşabilmesi için destek verin. Abone olun. Öğreneceğiniz çok şey var bu kanaldan. Ve bu söküm ve tamiratın gerisini benden sevgili kardeşim Enver Özer'in öğrettiği tarzda Nasıl Yaptım kanalında izleyeceksiniz. Hepinize teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Benim kanalıma değil, Nasıl Yaptım kanalına. İyi günler dilerim.